Merhaba arkadaşlar. En son yaptığınız self denemesinin çözümlerini yapacağım bugün size. Lütfen siz de denemelerinizi çıkararak cevapları takip edin. Öncelikle 11. sorudan başlıyorum. X eksi 3 demiş. X eksi 3 iyonunda 10 elektron bulunan X atomu için elektron sayısını sağ alt köşeye yazmıyor muyduk? Evet. Bunların ikisini topladığım zaman kim elde ediyordum? Elementin atom numarasını elde ediyordum. O zaman şu şekilde diyebiliriz. X7 için gösterecek olursak 1s2, 2s2, 2p3 olmaz mı? Evet, 1s2, 2s2, 2p3. O zaman değerlik elektron sayısını kime göre buluyorduk? En son katmandaki S ve P orbitallerinin üstlerini toplayarak bulmuyor muyduk? Evet. O zaman ne yapar? 5 yapar. Doğrudur. N1, L ise 0 olan demiş. N'in 1 olması demek baş kuantum sayısı 1 demek değil mi? Evet. Baş kuantum sayısı 1 olan, L'si 0 olan. L0 kim vardı? S orbitali vardı. O zaman bu da doğru mu? 2 elektron olduğu için. Doğru. Değerlik elektronlarının en değeri 2'dir demiş. Şuraya tekrar göstermek istiyorum. 1s2, 2s2, 2p3 mü? Evet. Değerlik elektronları kim bunlar? 2 ve 3 mü? Evet. Bu 2 ve 3'ün baş kuantum sayısı nerede? İkinci katmanda. O zaman en değeri 2'dir. Doğru bir tabir olur mu? Evet. Geliyorum diğer soruma. Bohr atom modeli ile ilgili demiş. Elektronlar çekirdekten belli uzaklıklarda bulunur. Elektronlar çekirdekten belli uzaklıkta bulunur. Hatta bunlara da yörüngelerde bulunur diyen kimdi? Bohr'du. Yani dairesel yolların belirli enerjileri vardır dediği aslında yörüngeler mi? Evet, doğru bir tabir mi? Evet. Her bir elektronun 4 kuantum sayısı ile gösterilir demiş. Şimdi her bir elektronun dediği 4 kuantum sayısı modeli aslında nerede? Atomun kuantum modelinde mi? Evet. Neydi bunlar? N, L, ML ve MS miydi? Evet. Ama biz bunları nerede görüyoruz? Atomun kuantum modelinde, yani Bohr atom modelinde değil. O yüzden bu Bohr için doğru bir tabir olmaz. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Geliyorum. Yine bir kuralımız var. Bu kurala göre temel hal elektron dizilimini yazıyorum. 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 3d10, 4p6, 5s2, 5s2'den sonra 4d10, 5p6, 6s2, Ondan sonra 4F 14 gelmiyor mu? Evet. Şimdi bu sıraya göre hangisi yanlış verilmiştir demiş. Bakıyorum 3D'nin enerjisi 4S'den büyük mü? Evet. Çünkü şu artan bir enerji sıralaması mı aynı zamanda? Evet. Bakıyorum 3D 4S'ten sonra geliyor. Doğru olur mu? Olur. 4P 4S'den sonra geliyor. Bakıyorum 4S burada, 4P burada. Yine doğru olur mu? Olur. 3S 3P'den enerjisi büyük demiş. Hayır. Baktığımız zaman 3S nerede? Burada. 3P nerede? Burada. Kimin enerjisi daha büyük? Bu tarafa doğru arttığı için 3P'nin enerjisi daha büyük olduğu için cevabım Ceyhan olur. Yine diğerlerine de bakalım. 5S nerede? Burada. 4P nerede? Burada. Yine kimin enerjisi daha büyük? 5S'in enerjisi daha büyük. 6S 5P demiş. 5P buradayken 6S buradaysa o zaman 6S'in enerjisi 5P'den daha büyük olur mu? Olur. Yani cevabım Ceyhan. Bir sonraki soruya bakıyorum. X25 elementi ile ilgili demiş. Hemen açalım. 25 için 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2'ye kadar 20, 3D 5 ile 25 olur mu? Evet. Bakıyorum periyodik tablonun toplamının demiş de tablonun demek istemiştir burada. Periyodik tablonun 7B grubunda bulunur. Eğer son katmanımdan öncekiler S ve D ile bitiyorsa, en son S ve D ile bitmişse ne yapıyordum ben? Bunların toplamını alıyordum. <clears throat> Ve kime göre düşünüyordum? D ile bittiği için B grubu diyordum. Yani biz zaten şunu demiyor muyduk? Eğer son katman S ve P ile biterse A grubu, D ve F ile biterse B grubu muydu? Evet. O zaman bu arkadaş 7B grubunda yer alır mı? Alır. Doğrudur. 7B grubunda yer aldığı için yani B grubu metallerine ben geçiş metalleri demiyor muydum? Evet. Geçiş metalleri olduğu için ve metallerde ısı ve elektriği iletir dediğimiz için 3. öncülde doğru olur deriz. 15. soruyla devam ediyoruz. Periyodik sistemde belirtilen yönlerde aynı periyotta soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru kimlerin değişmeyeceğini söylemiş. Öncelikle bu tarafa doğru giderken metalik özellik, atom yarıçapı, atom numarası bunların hepsi değişir mi? Evet. Aynı periyotta giderken değişmeyen tek şey, bakın burası önemli zaten. Aynı periyotta giderken değişmeyen tek şey nedir? Katman sayısıdır. Zaten mesela şöyle düşünün. İkinci katmanda kim var?
Lityum var. Yanında berilyum var. Daha sonra bor var. Değil mi? Bu şekilde gidiyor mu? Gidiyor. Kimlerin değişmediğini söylüyoruz biz bu durumda. Aslında lityum da ikinci katmanda, berilyum da ikinci katmanda, bor da ikinci katmanda. Yani bunlar giderken kim değişmiyor? Katman sayısı değişmiyor. Zaten bu öncülü bulduğunuz zaman bize tek seçenekte vermiş. O yüzden direkt cevabı işaretleyebilirdiniz. Bir de aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru demiş. Yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik, ametalik özellik, elektronegatiflik, iyonlaşma enerjisi hepsi değişebilirken değişmeyen tek şey kim? Değerlik elektron sayısı. Bir de genel özellikler dediği için hani biz burada şunu katmıyoruz. Aa hocam ama işte hidrojen var burada. Hidrojeninki değişmiyor mu? Hayır, öyle değil. Biz ne diyoruz mesela? 1A grubu genellikle artı 1 alır. Genel özellikler dediği için biz çok rahat bir şekilde B şıkkını işaretleyebiliriz. Geliyoruz diğer bir soruya. Temel hal elektron dizilimi 2s1 ile biten. 2s1 ile bitmesi için ne olması gerek? 2s1 ile bitmesi için ne olması gerek dedik? Açarsak 1s2, 2s1 mi? Evet. 1s2, 2s1 ise atom numarası ne olur bunun? 3 olur. En yüksek, en büyük baş kuantum sayısı 2'dir demiş. En büyük baş kuantum sayısı 2'dir, doğru mu? Doğru. Çekirdek yükü artı 3'tür demiş. Çekirdek yükü burası mı? Evet. 3 mü? Evet, doğru bir tabir. ML'si artı 1 bölü 2 olan ML dediği için manyetik kuantum sayısı dediği için şöyle yazıyoruz. Değil mi? Aynı tarafa doğru gidiyor mu? Evet. Zaten burada toplamda 3 elektron var. Yani 3 elektron olduğu için bunlardan en fazla ikisi aynı yöne doğru yerleşebilir. Yani en fazla artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olmak üzere 2 tane artı 1 bölü 2 olan elektronu vardır diyebilirim. O yüzden 3 yanlış olur. Geliyorum diğer soruya. 17. sorumuz. X12Y 17Z20 elementleriyle ilgili demiş. X12 demiş. Ne diyeceğim ben? Hatta hepsini şöyle genel olarak yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 mi? Evet. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5 mi? Evet. En son olarak da 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 mi? Evet. Öncelikle şuna bakmanızı istiyorum.
X toprak alkali metaldir. 3. periyot 2A grubu doğru mu? Evet. Doğru. Y periyodik cetvelinin 17. grubunda bulunur. Bakıyorum 7A grubu mu? Evet, 7A grubunun IUPAC sisteminde 17. gruba denk geldiğini söylemiştik. O zaman Y periyodik cetvelinin 17. grubunda bulunur. Doğru mu? Doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir demiş. Çünkü Y ne? Y1 ametal. Ametal olduğu için onlar elektron almak ister. Kendinde olan da vermek istemeyeceği için iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y olur. Doğru olur. Katman sayısı en fazla olan Z'dir. X, Y, Z olarak yazmıştık. Bakın Z'ye. Z'nin katman sayısı kaç? 4. X ve Y'nin kaç? 3. O zaman bu da doğru olur mu? Olur. Zaten ya bu şık ya bu şık yanlış olması lazım. Her üç element de aynı periyotta bulunur demiş. Her üç element de aynı periyotta bulunmaz. Çünkü bu üçüncü, bu üçüncü, bu ise dördüncü periyotta bulunduğu için cevabımız Edirne olur. Geliyoruz bir diğer soruya. Bunu yaparken kullandığımız bir formül vardı. P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son mu? Evet. P1'im ne? 3 çarpı 4 artı P2'm 0 mı? Evet. Çarpı 2 deriz ama burası götürecek. P sonu istiyor bizden. Toplam hacmimin kaç olması lazım? 4 artı 2V'den 6V olması lazım. O zaman ne kalır burada? Burası 0 olduğu için gitti. 12 eşittir P son çarpı 6V mi? Evet. P son buradan ne gelir? 12 bölü 6'dan 2 ATM gelir deriz. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak. İlk durumda ne yapmış? X'ten bir tane elektron koparmış değil mi? İkinci durumda ne yapmış? Bir tane kopardı, elektrondan bir tane daha koparmış aynı atomdan. Üçüncüsüne bakıyorum. O ise elektron almış. Biz iyonlaşma enerjisi için ne diyorduk? Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmam için vermem gereken enerji miydi? Evet. O zaman birinci tabir doğru olur mu? Evet. İkinci nedir o zaman? İkinci iyonlaşma enerjisi yine bir elektron daha koparmam için vermem gereken enerjim, yani Q2. Evet, bu da doğru. Elektron ilgisi demiş. Elektron ilgisi için ne diyorduk? Gaz halindeki bir atomun bir elektron alması sırasındaki almış mı burada? Evet. Enerji değişimine biz ne diyorduk? Elektron ilgisi diyorduk. O zaman bu da doğru olur. Cevabımız Edirne olur. Son soruya gelecek olursak gazlarla ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Maddenin düzensiz hali midir? Doğru. Maddenin seyreltik fazıdır. Yani bulundukları kabın hacmini aldığı için çok daha fazla alana yayıldığı için seyreltik fazıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Sıcaklıkları arttırılarak basınçları düşürülürse, yani yüksek sıcaklık düşük basınçta gazlar ideale yaklaşıyor muydu? Evet. Aynı şartlarda mol kütlesi büyük olan gazın difüzyon hızı daha küçüktür. Daha küçüktür demiş. Yani biz ne diyoruz?
Zayıf olan, yani eması küçük olan hızlı koşar. Değil mi? Zayıf olan hızlı koşar dersek bu tabir doğru oluyor mu? Oluyor. Titreşim, dönme, öteleme hareketlerinden yalnız dönme hareketini yapar demiş. Hayır. Biz gazlardan bahsederken bu üç hareketi birlikte yaptıklarını söylediğimiz için cevabımız Edirne olacaktır.